Herkese merhaba. Bugün sizler için çok lezzetli bir ıslak kek tarifim var. Siz de benim gibi sıradan ıslak keklerden sıkıldıysanız güveçte ıslak kek tarifimi deneyebilirsiniz. Malzemelerimiz: 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ, 2 parmak eksik süt, 1 su bardağı tepeleme toz şeker, 3 adet yumurta, 1 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket vanilin, 1,5 su bardağı un, sosu için 350 ml süt, yarım su bardağı şeker, 1 yemek kaşığı kakao ve 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ. Evet arkadaşlar, kekimizi yapmaya başlayalım. Önce yumurtaları mutfak şefimin haznesine boşaltıyorum şekerle birlikte ve yüksek ayarda bir 5 dakika çırpacağım. Siz bunu normal el mikseriyle de yapabilirsiniz. O çırpılırken ben de bu arada toz malzemelerimi elekten geçireceğim. Arkadaşlar ben unumun tamamını kullanmayacağım. Yani inanın arkadaşlar, yumurtanın büyüklüğü bile un miktarını etkilediği için kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Unumdan çok az bir miktar ayırıyorum. Kakaomu da ekliyorum arkadaşlar. Onu da elekten geçiriyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın dibinde kalan tortuları. İşte bu kekimizin kabarmasına engel olurdu. Vanilyamızı da eleyelim. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini homojen bir şekilde güzelce karıştıracağım. Evet, bu çok önemli bir püf nokta arkadaşlar. Bütün keklerde bu böyle. Yani bu aşamadan sonra artık kekimizin kabarmama lüksü yok. Bu işlem de tamam. Çırpma işlemi de tamam.
Arkadaşlar bu aşamadan sonra asla mikser kullanmıyoruz. Bir el çırpıcısı bizim için yeterli. Az az ekliyorum. Bu aşamada yağımı da ekledim ve sütümü de ekledim. Bir miktar un da eklemiştim arkadaşlar, yani karışımımdan. Güzelce çırptım ve geri kalan karışımımı da ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Daima aynı yönde çırpın arkadaşlar. Şimdi kıvamını kontrol edeceğim birazdan. Arkadaşlar kekin kıvamı nasıl olmalı diyorsanız kesinlikle bunu hissedin. Yani çok akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Katı olursa kekiniz sosunu asla çekmez. Sert olur. Kıvamı hoşuma gitmediği için biraz daha ben un eliyorum içerisine. Bakın en son aşamada size kıvamını göstereceğim. İnanın yani hani bunun bir tarifi yok. Kesinlikle hissetmeye çalışın. Yani bu şekilde. Ne çok sıvı ne de katı. İkisinin arası bir şey. O yüzden net bir un ölçüsü veremiyorum arkadaşlar. Çünkü yani inanın kullandığınız her malzeme unun oranını etkiliyor. O yüzden ölçüye takılı kalmayın, hissedin derim. Benim keki çırpma işlemim tamam arkadaşlar. Bu aşamada bakın size de kıvamını tekrar tekrar göstereyim. Güveçlerime boşaltacağım. Arkadaşlar güveçte ıslak kek hem servisi kolay hem de değişik. Yani sıradan ıslak kektense bana göre daha güzel duruyor. Yani bir değişiklik yapmanızı tavsiye ederim. Genelde borcamda yapılır ama ben bu sefer de bu şekilde denedim. Gayet de güzel oldu porsiyonluk. Bu şekilde arkadaşlar kekimin hepsini güveçlere paylaştırıyorum. Yarısına kadar koydum. Tabii ki kabaracağı için. Benim toplamda bu tariften 7 tane güvecim çıktı. Kalanını da paylaştırayım. 170 derece önceden ısıttığım fırında arkadaşlar yaklaşık bir 20-25 dakika ya da yarım saat, bu da sizin tamamen fırınınıza kalmış arkadaşlar. Pişireceğim. Siz yine de daima kontrollü olun. Ama tamamen kabarana kadar asla fırınınızı açmayın arkadaşlar. Bu da bütün kekler için çok önemli bir püf nokta.
Fırına veriyorum. Gördüğünüz gibi kabarcıklar oluşmaya başladı. Tabii ki biz bu görüntüyü hızlandırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gereğinden fazla bile kabardılar. Keklerimiz tamam arkadaşlar. Hemen bir kürdan testi yapıyorum. Gördüğünüz gibi kürdana en ufak bir yapışma yok. Keklerimizi alalım ve soğumaya bırakalım. Biz de bu arada hemen sosunu yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bütün malzemelerimi tencereme alacağım. Şekerimle kakaomu ayrı bir kapta karıştıracağım. Arkadaşlar bu küçük detaylar inanın bu tür ürünlerde çok etkili. Yani homojen karışması için çok önemli bir püf nokta. Bu şekilde. Çünkü onları sıvıların üzerine attığınızda ya inanın homojen bir şekilde karışamıyor. Özgül ağırlıklarından dolayı biri altta biri üstte kalıyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi çözünemiyor. Bu şekilde bir çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Sosumuzu iyice çırptıktan sonra ocağımıza alalım. Burada arkadaşlar sosumuzu ısıtacağız. Kaynatmayacağız. Bu da önemli bir püf nokta. Kekin sosu çekebilmesi için. Yoğurt mayalama kıvamında olacak sosumuz. Elimizi yakmayacak sıcaklıkta. Sosumuz tamam arkadaşlar. Şimdi ben süslemek için çileklerimi hazırlayacağım. Hazır oldu bile. Sosumuzu keklerimizle buluşturalım. Azar azar koyuyorum arkadaşlar. Ben yaklaşık 2 kepçe civarı koydum.
Ben süslemek için Hindistan cevizi ve fıstık da kullanacağım arkadaşlar. Siz isterseniz başka bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Ama özellikle Hindistan cevizi ıslak keke gerçekten çok yakışıyor. Evet arkadaşlar, 5 dakika sonunda kekimiz sosumuzu mükemmel bir şekilde çekti. Ben şimdi süslemeye geçiyorum. Ve mutlu son, keklerimiz hazır. Sizin için hemen ben bir tadım testi yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sosunu gayet iyi çekmiş. Islaklığı gayet güzel. İnanın sufle tadında. Çok güzel bir tatlı oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.